Nilperi Şahinkaya'yı sevgilisi Emre Yusufi ile birlikte görüntülüyoruz. Yaz aylarını küçük küçük tatillerle geçiriyormuş güzel oyuncu.
Güzel, çok güzel geçiyor vallahi işte. Küçük küçük tatillere gidip geliyoruz. Her şey gayet yolunda.
Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Özkan Uğur'un vefatının üzüntüsünü yaşıyor Nilperi Şahinkaya.
Evet, hepimizin başı sağ olsun. Çok üzgünüz hepimiz. Yani çok büyük, çok büyük bir sanatçıyı kaybettik hepimiz. Çok büyük bir değeri kaybettik. Rahmet diliyorum öyle.
Hafsanur Sancaktutan'ın kırmızı halıda verdiği ilginç pozlar çok konuşulmuş ve birçok ünlü isim güzel oyuncuyu tiye aldığı videolar çekmişti. O videolardan birini çeken Nilperi Şahinkaya bakın ne diyor konuyla ilgili.
Dendi, öyle yazıldı. Tiye almadım. Benim bin yıldır yaptığım hareketler. Herkes bilir benim böyle bıdı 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 hareketlerimi. O merhabalar. O şekilde yazıldı. Birazcık üzüldüm açıkçası. Çünkü kimseyi tiye almam. Öyle bir durum yok.